Ulaştırma ve Altyapı Bakanı özel uçakla Ankara'dan Gazipaşa'ya geldi. Sayın Bakan özel uçakla geldi. Çünkü AJET Gazipaşa Ankara hattını iptal etmiş durumda. Sayın Bakanım, sizin özel uçakla geldiğiniz Gazipaşa'ya vatandaşlarımız artık Ankara'dan 7-8 saatte anca gelebiliyorlar. Takdir edersiniz ki vatandaşlarımızın da sizin gibi özel uçakla gelme imkanları yok. Bakın bu hat eğer açık olmuş olsaydı siz de özel uçak yerine tarifeli uçakla gelirdiniz, devletimiz de tasarruf etmiş olurdu. Aileler, öğrenciler, esnaflar mağdur olmuş durumda. Gazipaşa'dan Alanya'ya, Anamur'dan Bozyazı'ya, Ermenek'ten Sarıvelilere kadar herkes mağdur olmuş durumda. Sayın Bakan, bir an önce AJET'le görüşün, Gazipaşa Ankara hattının yeniden açılmasını sağlayın. Bir bakanın görevi kendisinden önce vatandaşının uçmasını sağlamaktır.